Merhaba gençler. Biraz önce küçük bir aksaklık meydana geldi. Evet arkadaşlar, maalesef şarjım bitti. O yüzden soru yarım kalmıştı. Şimdi soruya devam edelim. 26. soruyu zaten çizmiştik. Burada amaç ne? Artı Q ile eksi 3Q'nun hangi noktalarda potansiyeli 0 olur diyordu. Potansiyeli zaten V eşittir KQ bölü D olarak yazmıştık. Yapmanız gereken sadece şu. Gençler, eksi 3, 1, 2, 3. Eğer eksi 3'ü 3'e böldüğün zaman eksi 1 oluşmayacak mı? Oluşacak. Peki Q'nun M'de oluşturduğuna bakar mısınız? 1'i 1'e bölersen artı 1'i 1'e bölersen 1. Eksi 1 ile artı 1 sıfırlandı mı? Sıfırlandı. O zaman yapman gereken tek nokta şu. Diyorsun ki M'de potansiyel ne olur? 0 olur. Hemen farklı bir kalem alıyorum elime ve şundan bahsediyorum. 1 diyorum. Başka nerede 0 olabilir? Bir düşünelim bakalım. L'yi alamam. Çünkü neden alamam? 1, 2, 3, 4, 5. Eksi 3'ün 5 kadar uzaklıkta. Q'nun da 1 uzaklıkta. Şimdi Q'nun 1 uzaklıkta olabilmesi için Q bölü 1 artı 1. Bu da eksi 3 bölü 5 olur. En mantıklısı sanki şurası duruyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eksi 3'ü 6'ya böldüğün zaman eksi 1 bölü 2 gelmedi mi buradan? Geldi. Peki artı Q'yu 2'ye böldüğün zaman artı 1 bölü 2 gelmedi mi? Geldi. İşte arkadaşlar K'da da potansiyel ne oldu? 0 oldu. Hangi noktalar diye sorarsa mis gibi Bursa diyebiliriz gençler. K ve M noktalarında elektriksel potansiyeli ne olacak bu sistemin? Tabii ki 0 olacak. Hemen geçiyoruz. Başka bir soruya geçiyoruz gençler. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Q1 3Q, Q2 eksi 6Q. İki tane Q'nun K noktasında oluşturduğu toplam potansiyele bu adam ne demiş? 10 volt demiş. Çok iyi. Peki L'de oluşturdukları toplam potansiyel kaç volttur diye soruyor. Sırasıyla hemen K'yı yazıyorum. K'ya ne demiş bu amcamız? 10 volt demiş. O zaman hemen geliyorum. K'ya artı 1 diyorduk değil mi? Unutmuyorsunuz potansiyel fark. Ne yazacağız? 3 tane K Q bölü D yazıyoruz. Karesi falan değil. İki video önce soruda karesi yazmışım ama sonuç doğru çıkmış arkadaşlar. Sadece söylemişim. Normal şartlarda cevabı hatalı değil. Dikkat edin. Karesi dediğim bir yer varsa muhtemelen yanlıştır ama bir yerde fark ettim. Tabii çekim olduğu için biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz bu durumlarda. Saatlerce video çekiyoruz. O yüzden kelimeler birbirine giriyor olabilir. Ben sizin dikkatinizden kaçmayacağını düşünüyorum. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Ne dedik? K 3 tane Q bölü D dedik. Okey, burada bir sıkıntı yok. Peki 6'nın yok mu bunun üzerindeki potansiyeli? Tabii ki var. 6 tane eksi 6 tane K Q bölü 1, 2, 3, 3 tane D diyorum. Peki ne gelir buradan? Dikkat, 6'yı 3'e böl herhalde. Eksi 2 olduğunu bilirsin. 3'ten çıktığın zaman ne geliyor? K, Q bölü D. Peki neye eşit? 10'a eşit. Unutma. O zaman ben ne diyorum? K'nın verdiği değerde K, Q bölü D gördüğümüz yere ne yazacağız arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle 10 yazacağız. Peki hangisi için soruyor? L için mi soruyor? O zaman L için hemen yazıyoruz. 1 artı 1 demiştik değil mi buraya? Eksi 6 buradan mı gelecek? Sanırım buradan gelecek. Eksi 6 KQ bölü D. Peki 3 de buradan mı gelecek? Artı 3 tane KQ bölü D. Peki cevap ne? Eksi 3 KQ bölü D. Evet arkadaşlar, ne olacak cevap? Lütfen dikkat edin. Eksiler artılar burada önemli çünkü bunlar skaler niceliklerdi. O zaman ben buraya biraz önce yazdığımı onu yerleştirirsem cevap kaç çıkacak? Eksi 30 volt çıkacak. Yani Adana bana ne yapıyor? Sırıtıyor. Anlaşıldığını düşünüyorum. Kolay ve güzel bir soruydu. Ekran resmi almak isteyen varsa 1-2 saniyelik bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ilk yaptığım olay K'nın üzerine uygulanan elektriksel potansiyele O demesi. Daha sonra 3'ün ve eksi 6'nın L'ye uyguladıkları elektriksel potansiyeli kaç buldum? Eksi 3 tane KQ bölü D buldum. Birincisi KQ bölü D'ye 10 demişsem o zaman eksi 3'e ne diyeceğim? Eksi 30 demem lazım. Cevap şıklarında Edirne'de artı 30 da var. Lütfen dikkatli olun. Bu sorularda işaret önemli çünkü bunlar skaler niceliklerdi. Evet gençler, bakıyoruz. Umarım sıkılmamışsınızdır. Bu ses belli bir noktadan sonra artık çok sıkıcı olmaya başlıyor. Farkındayım. O yüzden soruları kolaylaştırarak çözme kararı aldım. Şu an aldım. Hemen başlıyoruz. 1. 2 tane nokta var. Bakın K ve L noktalarında oluşan potansiyelleri tek tek söyleyin diyor. Yapman gereken tek nokta şu. K için K'ya artı 1 yazalım mı? Yazalım. Bakın bütün uzaklıklar birbirine eşit. Şöyle yapmak istiyorum. Direkt sayısal değerleri yazacağım. K için potansiyel yazıyorum. 6'yı kaça böleceğim? Uzaklığa KQ bölü D değil mi? Şurada bir yerde yazalım. KQ bölü R ya da KQ bölü D fark etmez. Bakın 6'yı kaça böleceksiniz? 2'ye mi? 2'ye böldüğünde bir 3 gelir mi? Geldi. Onu kaça böleceksiniz burada K'nın üzerine? 2'ye mi böleceksiniz? Bir de artı 5 geldi mi? Kesinlikle geldi. Peki eksi 6'dan ne geldi? Bak eksi 6'yı kaça bölüyorsun? 3'e bölüyorsun. Bir de eksi 2 geldi mi? Peki gençler 3, 5 daha 8, 2 çıkarsan 6 volt değil mi? Çok iyi. O zaman hemen geliyoruz. Şuraya artı 1 yazıyorum. Şimdi L noktasındaki potansiyeli bulmaya çalışıyorum. Ve şunu diyorum. Bak dikkat. 6'yı kaça bölüyorsun burada? 3'e bölüyorsun. O zaman artı 2 buradan gelecek. Doğru mu? Peki eksi 6'yı kaça bölüyorsun? 3'e bölüyorsun. Eksi 3 buradan gelecek değil mi? Can alıcı noktayı yazıyorum. Uzaklık ne? Dikkat. Görüyorsunuz değil mi? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 3, 4. Bu uzaklık kaç? 5 oluyor. O zaman ne yapıyorsun? 10'u 5'e mi bölüyorsun? Evet, 10'u 5'e bölüyorsun. 10'u 5'e böldüğün zaman da buradan kaç geliyor? 2 geliyor. Cevap kaç olacak buradan? 1. O zaman cevabım ne? 6'yı 1'e bölersen 6. Güzel, anlaşılır bir soru olduğunu düşünüyorum gençler. Hemen bir sonraki soruya geçmeden önce bir de kürenin üzerinde oluşan potansiyel fark yani kapasitesinden bahsedelim. Şimdi biraz önce elektrik alanı az önceki videoda belirttik. Ne dedik? Eğer bu sistemin elektrik alanını çizmek isterseniz elektrik alan ve uzaklık grafiği neydi gençler? Tam orta noktada, yani sistemin kürenin içerisinde elektrik alan neydi? Sıfırdı. Nerede maksimumdu? Yarıçapın olduğu yerde. Bundan sonra parabolik bir şekilde ne yapardı? Azalarak yoluna devam eder. Maksimum yüzeydeydi. Bu ne? Elektrik alanla uzaklık grafiği, doğru mu? Ama bizim burada sorduğu nokta ne? Potansiyel. Yani hatırlıyorsunuz değil mi? V eşittir K Q bölü R. Peki arkadaşlar V eşittir K Q bölü R'de potansiyel içeride. Bakın kapasitesi şunu diyor. Yüzeyde toplanan yükler içeride hangi noktada olursa olsun yarı çap kadar bir potansiyel gösterir. Dikkat et, yarı çapa kadar K Q bölü R maksimum değer. Yarı çaptan sonra ne oluyor? Azalarak yoluna devam ediyor. Potansiyel uzaklık grafiği bu. Lütfen unutmuyoruz arkadaşlar. Hemen bir sorumuza, yolumuza devam ediyoruz. Geçiyoruz. Daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Lütfen sorulara dikkat edin. Ne sorduğuna bakın. Bakın neyi soruyor? Artı Q, K, L, M noktalarını elektriksel potansiyelleri veren ifadeler nelerdir? Şimdi ben size ne dedim biraz önce? Biraz önceki grafiği aynen şurada çizebilirim. Yarıçapa kadar ne olacak? Sabit olacak. Bu hangi ne grafiği? Potansiyel uzaklık grafiği. Peki yarıçaptan sonra ne olacak arkadaşlar? Azalarak devam edecek. O zaman ben şunu soruyorum. K ve L birbirine eşit mi? Kesinlikle eşit ve değeri kaç? K, Q bölü 2R. Lütfen unutma. Peki M'nin değerine hemen bakıyoruz. Her zaman merkezden mi alıyoruz buraya? Evet, K, Q bölü 3R. Bu kadar. Uzaklık olarak sorarsa lütfen bunların skaler olduğunu unutmayın. Az sonra bununla ilgili soru var. Bakın burada verdiği şey artı. Büyüklük sıralaması yaparsanız tabii ki 1 bölü 2 1 bölü 3'ten daha büyük. Biri 0,5, biri 0,33 devrediyor. Ama burası eksi olsaydı eksi değerler sıfıra yaklaştıkça büyürdü. O yüzden tam tersi bir büyüklüğü alacaktık. Bunlar arasındaki ilişkiyi sormuyor. Ama sorsa KL eşit M'den ne olacaktı? Büyük. Bu artı Q olduğu için okey. Eksi Q olsaydı tam tersi olacaktı deyip hemen 30. soruya geçiyorum. Peki ne soruyor? Artı yüklü bir küre, iletken bir küre K noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyele ne demiş? Bak şuradakine V demiş. Peki hemen yazıyorum. V dediği olay ne? K'daki değil mi? Ne yazıyorsun? K, Q bölü 2R mi 1R mi? 2R der gibi bir ses duydum sanki. Neden? Ortada, içeride, nerede alırsan al. Lütfen grafiği unutma. Bak grafiğe tam iç kısmından yarıçapa kadar olan yerde neydi? Sabitti. O yüzden ben ne diyorum? K, Q bölü 2R yarıçapa kadar ne olacak arkadaşlar? Aynı olacak. Peki biz buna ne dedik? K, Q bölü R'yi çek bakayım buradan. K, Q bölü R gördüğün yere ne yazacaksın? 2V yazacaksın. M için yaz o zaman diyor. Soru bunu istiyor.
K Q bölü 3R diyorsun. Evet, K Q bölü R gördüğün yere ne yazacaksın? 2V. Cevap kaç çıkacak? Mis gibi 2 bölü 3 çıkacak. Değil mi? Evet, söylediğim meşhur soru geldi arkadaşlar. Lütfen soruyu okurken dikkatli okuyun. Burada dikkat edin arkadaşlar, ne olacak? 31. soru gerçekten kolay. Üzerine daha önce galiba çözülmüş bu sorular. O yüzden birazcık izi belli, Bursa olduğu gözüküyor ama bakın sorunun çözümü önemlidir. Şimdi adam sana KLM noktalarında oluşturulan potansiyeli soruyor. Şimdi normaline şunu diyeceksin. K ile L birbirine eşit hocam. K Q bölü 2R diyeceksin. Ama önünde eksi olduğunu lütfen unutma. M için yaz desem sana K Q bölü ne diyeceksin? 3R diyeceksin ama önünde eksi olduğunu unutma. Peki eksi olduğu için normal şartlarda K L birbirine eşit, M'den büyük olması gerekiyordu. Fakat eksi olduğu için sıfıra yaklaştığı için değer büyüyecek. M daha büyük. K ile L birbirine eşit olacak. Bursa dediğimiz gibi zaten çizilmiş, burada gözüküyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki soru tarzına geçelim. Aslında bu küreler MEB kitabında yok. Baktım, inceledim, müfredatta da yok. Fakat olur da bazen soru bankalarında getiriyorsunuz arkadaşlar. Özellikle fen lisesi grupları, hocam bu sorular nasıl çözülüyor diye. Şimdi sadece meraklısını anlatacağım. Bunu dinlemeyebilirsiniz, sıkıntı değil. Ama dediğim gibi merak ediyorsanız dinleyin. Bakın, kapasitesi kadar potansiyel uygulanır dedik değil mi? Hepsine tek tek bakacaksın. Bu defa iç içe geçmiş merkezi sistemlerde elektriksel potansiyel nasıl bulunur? Bakın X konuşuyor. Kardeş diyor, Q1'den bana bir şey gelir mi? Gelir tabii ki diyor. Q1 diyor ki sen benim iç kısmımda olduğun için sana yarı çapım kadar bir potansiyel uygularım diyor. Bakın bunu söyler. Q2'de ne diyor? Sen diyor benim küremin dışında olduğun için zaten merkezimden sana doğru olan uzaklık alınır diyor. Bakın dikkatli olun. X için ne almış? K, Q1 ne demiş? Yarı çapım kadar. Çünkü yarı çapımı kadar olan yerle potansiyel iç kısmından birbirine eşitti. Biraz önce grafiği çizmiştik, değil mi? Şu grafiği sürekli gösterip gösterip duruyorum ama iyice anlamanızı istiyorum bu noktayı. Peki geliyoruz o zaman. VL için ne diyeceğiz? Bakın normal şartta da Q2'nin uyguladığı da dışında olduğu için K, Q bölü 2R diyeceksiniz. Bu kadar. Peki en dışı için ne kullanacaksınız? Skaler değil miydi bunlar? Skaler de o zaman işaretleriyle beraber alacaksınız. Hemen yazıyoruz. Diyoruz ki ne? Q1 artı Q2 artı ya da eksi neyse topluyorsun. Çünkü Q2 ne diyor? Senin uzaklığın kardeş benden 4R. Q1 ne diyecek? Benim de uzaklığım sana karşı 4K. 2 de 1 de aynı şeyi söyleyeceği için o zaman aynı paydada yazabiliriz. Doğru mu? Doğru. Şimdi bunu bu kadar anlatıyoruz. Bir soru çözmeden asla anlamayacaksınız. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Tecrübeyle sabitlenmiştir. Mesela konuşalım. K konuşuyor şu an bizle. Potansiyel. Dediğim gibi çok önemli değil ama meraklısı için anlatıyorum bunu.
K şunu diyor. 2Q'dan bana ne gelir diyor. 2 tane K Q bölü 2R gelmez mi? Bence gelir. Peki eksi 6 ne diyor? Kardeş diyor sen benim iç kısmımda olduğun için yarı çapım kadar sana etki gösteririm diyor. Yani 3R diyor. O zaman ne oldu burası? 6'yı 3'e bölersen eksi 2 mi? Buradan eksi 2 gelecek. Doğru mu gençler? Buradan da ne gelecek? 1 gelecek. Cevap buradan eksi 6 K Q bölü R çıkacak. Bu kadar. Peki VL için konuşalım mı? En dıştaki potansiyel toplamı kaç yapıyor? Eksi 4 tane K Q yapmıyor mu? Eksi 6 artı 2 daha kaç yapar? 4 yapar. 1, 2, 3, 4 değil mi? Burası da 4R. Cevap eksi konuşamıyorum tabii ki ya. Eksi K Q bölü R oluyor. Arkadaşlar K ve L ikisi de eksi 1 çıktığına göre cevap ne? Aslan gibi 1. Unutmuyorsunuz. He böyle hübele demeden önce artık kelimeler birbirini yakalamadan önce geçiyoruz gençler. Önemli konulardan bir tanesine. Çok uzatmayacağım zaten. Birkaç tane sorum kaldı. Bundan sonraki sorulardan sonra bitecek, merak etmeyin. Ama bunu iyi bilmeniz lazım. Çünkü neden? Hani bu bir önceki potansiyel iç içe geçmiş merkezli küreler için elektriksel potansiyel çok önemli olmayabilir ama elektriksel iş için önemli. Şimdi şöyle düşünün gençler. 1. Elektriksel iş nasıl oluşur? Sonuç itibariyle bir kuvvet var. Kuvvet bir yol aldırıyor. Yol aldırdığı için F çarpı D kadarlık bir iş yaptırıyor ve bu iş burada neye dönüşüyor? Potansiyel enerjiye dönüşüyor. Hepiniz normal iş bazında yaptığımız iş enerji değişimine eşit olduğunu çoğunuz biliyorsunuz. Ne dedik? Bakın burada da yazmış. Son eksi ilk diyorsunuz değil mi? Evet. Alıyorsun Q'yu bir yerden başka bir yere götürmek için mutlaka elektriksel potansiyel değişim oluşturuyor ve bu bir işe dönüşüyor. İşin birimi zaten Joule. Bunun farkındasınız. Peki biz ne diyoruz? Bak yapılan iş enerji değişimine eşit diyor değil mi? Çok iyi. Sen burada ne diyeceksin? Son potansiyel ilk potansiyel. Okey, kabul. Bir de buna ne diyeceksin? Hatırlıyorsun değil mi? Q çarpı delta V diyeceksin. Yani ne diyeceksin? Son eksi ilk diyeceksin. Bu da yapılan işi vermez mi? Verir. Burada da anlatmış zaten. Şimdi önemli olan şu bas. Dikkat. Elinde bir tane yay var. Değil mi? Ne yapıyorsun bu yayı? Şöyle tutuyorsun. Yayın denge noktası şurası. Önünde bir cisim var. Ben bu yayı bu tarafa doğru sıkıştırıyorum. Geri çağırıcı kuvvete karşı bir iş yapıyorum. Doğru mu? Doğru. Düşün, bu yayı sıkıştırmam için benim bir enerjiye ihtiyacım yok mu? Var. Ben ne yapacağım? Bunu böyle sıkıştırmam lazım. O yüzden bir şeye karşı iş yaptığın anda potansiyel enerjinin artmış olması lazım. Neden? Ona karşı bir enerji, esneklik potansiyel enerjisi yüklemen için. O zaman biz ne diyoruz? Geri çağırıcı kuvvete karşı iş yapıyorsanız potansiyel enerjin pozitiftir ve büyük olması lazım. Saldım gitti, şuraya kadar sıkıştım. Sıkıştıktan sonra ne dedim? Netler yükselmiyor dedim. Bırak kendini dedim. Artık kuvvet mi iş yapacak? Eğer sen burayı bıraktıktan sonra artık bu geri çağırıcı kuvvet bunu saldı gitti. Bütün netler eksiye mi düştü? Maalesef. O yüzden kuvvet iş yaparsa potansiyel enerjin azalır. Yani potansiyel enerjin ne olur arkadaşım? Negatif olur. Yani burada anlatmak istediği şu. Eğer Bir elektriksel kuvvete karşı iş yapıyorsan potansiyelin sıfırdan büyük çıkmak zorunda. Ama eğer kuvvet iş yapıyorsa potansiyelin saldın ya kendine burada. Ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. Tek özet bu. Eğer elektriksel kuvvete karşı bir iş varsa kesinlikle ve kesinlikle potansiyelin sıfırdan büyük oluyor. Kime karşı? Elektriksel kuvvete karşı. Bir de yazabilsem. Elektriksel potansiyeli sıfırdan küçükse, negatif çıkmışsa o zaman kim iş yapıyor? Salıyorsun, kuvvet iş yapıyor. Bunu sakın unutma. Şimdi bunlarla ilgili soru çözeceğiz. Olayı çok daha iyi anlamış olacaksınız. Yay örneğini unutmayın. Yayı sıkıştırmak için bir potansiyele ihtiyacın var ve arttırırsın. En son maksimum sıkıştıktan sonra salıverdiğin anda ne oluyor? Senin artık bütün potansiyel enerjin, esneklik potansiyeli diğerinde neye dönüşüyor? Kinetiğe dönüşüyor. Yani potansiyel enerjin azalıyor. Netlerin azalıyor. O yüzden böyle düşünebilirsiniz. Kuvvet, geri çağırıcı kuvvet iş yaptığı için benim netlerim ne oluyor? Salıverdiğim için azaldı diyorum. Çok uzatmadan hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? 33. soru. Maşallah o kadar çok soru hazırlamışım ki sınıfta bile bu kadar çok çözmüyoruz bence. İyi oldu diyebiliriz arkadaşlar. İyi tarafından bakmak lazım. Geliyorum. Elimde 2 kulomluk bir kuvvet, özür dilerim bir yük var. Alıp K'dan L'ye mi götürüyorsun? Bak, son eksi ilk. Doğru değil mi? O zaman hemen yazıyorum bunu. Yapılan iş Q çarpı delta V olmayacak mı? Yani potansiyel fark. Evet, Q çarpı. Kimden kime götürüyorsun? K'dan L'ye. Sonu L, ilki K mı gençler? Evet. O zaman 2 tane Q. Hemen baktım. L'si kaç bu adamın? 30. K'sı kaç? 10 volt. Kaç çıkıyor buradan? 40 joule. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Pozitif çıktı. Oo. Potansiyel enerji sıfırdan büyük mü? Büyük. O zaman elektriksel kuvvete karşı iş yapılmış. Anlaşıldı mı gençler? Elektriksel kuvvete karşı iş yapılmış. O zaman hemen geçiyoruz bir sonraki soru için konuşmaya. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Çok hızlı geçmedim umarım. Bu olay çözümlenmiştir inşallah. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki eksi 2 tane Q var elinde. K noktasına getirmek için yapılması gereken iş ne diye soruyor. O zaman işin ilk anlattığım örneği, yapılan iş enerji değişimi ama burada ne enerjisi? Potansiyel enerji değişimi. O zaman potansiyel enerji için son eksi ilk yapman gerekmiyor mu? Yapman gerekiyor. Peki ilk neydi? Bir bunu baz alalım. İlk neydi arkadaşlar? İlk en başta K noktasında normalde yokken ikisinin birbirine uyguladığı bir enerji var. Doğru mu? Bu enerjiye potansiyel enerji diyoruz. Elektriksel potansiyel enerji. 2 kere 2'nin çarpımının 4Q kare olduğunu biliyorsunuz ama önünde eksi var. Neden? Artı ile eksinin çarpımı. Aradaki uzaklık 2D mi? Kesinlikle 2D. O zaman ilk hemen yazıyorum.
Yani eksi 4 tane K Q kare bölü 2D gençler. Bu ilk. Peki sonu yazıyorum hemen şuraya. Sonu hemen şuraya yapıştırıyorum. Ve şöyle diyorum. Artık bunu buraya mı getir diyor. Tamam. Eksi 2Q buradayken ne olur diyor. Bak bakalım ne olur. Eksi 4 tane K Q bölü D olmaz mı? Olur. Sonu buraya yazarsam eksi 4 tane K Q kare bölü D. Bir de şurada eksi olduğunu unutmayın. Peki ne geliyor buradan? Eksi 4 mü geldi? Evet. Buradan ne geldi arkadaşlar? Eksi eksi artı mı gelecek? 2 mi gelecek? Cevap eksi 2 tane K Q kare bölü D. Yani cevap ne? Elazığ. Saygılar ve sevgiler diyoruz. 34. sorudan sonra arkadaşlar az kaldı sorularımız. Bunlar bitecek sanırım, 20 dakikayı geçmeyecek. Hadi yine iyisiniz. Az konuştum. Evet arkadaşlar, 35. soruya bakıyoruz. Ne yapmamız gerektiğini sorunun üzerinde alıyoruz. Soluksuzca fizik işliyoruz. Çünkü gerçekten fizik dersini çok seviyoruz, değil mi? <laughs> Evet, umarım küfretmiyorsunuzdur. Her şey sizin için. Hemen bakıyoruz. K noktasındaki potansiyel. 5 kulonluk bir yük. Çok iyi. 5 kulonluk bir yükü L noktasından K'ya taşımak istiyorsun. Başlangıçta L mi D miydi? Evet, L'deydi. Daha sonra neyi taşıyacaksın? K'ya taşıyacaksın. O zaman son eksi ilk mi yapman gerekiyor? Evet, son eksi ilk yapman gerekiyor. Peki soruyorum arkadaşlar. İlkinde L'de mi? Değil mi? Sonda da K'da mı? K'da. O zaman senin burada yapman gereken tek nokta şu. 1. Şuraya bir parametre yazayım. Fazla yerim yok. Hemen yazıyorum. Yapılan iş Q çarpı son eksi ilk demen gerekmiyor mu? Evet, demen gerekiyor. Şurası 5 mi? 5. Peki son olan hangisi? K mı? K. İlk de L mi? L. Peki K'nın değeri kaç? 45 mi? 45. Çünkü onu bakın şurada vermiş. K noktasının potansiyeli 45. Elindeki 5 kulomluk yükü L'den K'ya getirmek istiyorsun. Yapılması gereken iş nedir diyor. Türkçe meali bu. Soru anlaşıldıysa o zaman sadece bunu bulmakla mı mükellefim? Onu bulmak için de K'na neden 45 dedin? Ona bir araştıralım. K'ya ne demiştin? 45 demiştin. K'ya 45 dediğine göre iki tane sistemin uyguladığı, bir bunun buna bir de bunun buna uyguladığına mı bakacaksın? O zaman 4 tane K Q bölü D ile eksi K Q bölü D. Hem eksi Q'nun hem de K'nın. Burası ne olacak? 3 tane K Q bölü D'ye 45 diyorsun. Bir tane K Q bölü D kaç çıkacak? 15. Herhalde bunları sadeleştirmeyi biliyorsunuz değil mi? O zaman K Q bölü D gördüğüm yere ne yazacağım? 15 yazacağım. L için küçük bir parametre açıyorum şurada. Bakın hem bunun hem de bunun uyguladığı potansiyele mi bakacağım? Kesinlikle eksi K Q bölü D artı 4 tane K Q bölü 3D. 3 kere 1 eksi 1 eksi 3 1 çıkarttığın zaman burada K Q bölü 3D kaldı mı? Şurada kırmızı yazan yeri görüyorsunuz değil mi?
Burası 15 mi olacak gençler? Kesinlikle o zaman cevap kaç volt? VL'nin değeri 5 volt. Soru bitti mi? Hayır. Şurayı gördünüz mü? Buraya ne yazmam gerekiyordu? 5 yazmam gerekiyordu. Başlangıçta 5 var. 45'ten 5 çıkarsa kaç yapacak? 40 volt yapacak. 200 joule yapıyor cevap. Unutmuyorsunuz pozitif çıktığı için elektriksel kuvvete karşı iş yaptı. Var mı cevap şıklarında? Bursa gözümün içine bakıyor. Evet arkadaşlar, anlaşıldığını düşünüyorum. Çok karışık gelmiş olabilir size. İşlemleri uzatarak yaptım. Çok iyi anlayabilmeniz için çünkü. Genelde yorum sorusu bekliyorum buradan. Bu kadar çok sayısal bir soru gerçekleşmez ama güzel bir soruydu bence. Dediğim gibi önce K'yı buldum. Çünkü K hakkında yorum yapmam gerekiyor ki L'nin içindeki K Q bölü'nü K cinsinden, K'nın içindeki K Q bölü D cinsinden bulup bulduktan sonra zaten parametrenin en büyük değeri şu. Yapılan iş potansiyel enerji değişimi ya da Q çarpı potansiyel farkı eşit olacağını unutmuyorsunuz. 2 Joule 200 çıktı. 2 çıkmadı tabii ki. Artı çıktığı için ne diyoruz arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle elektriksel kuvvete karşı iş yapmıştır. Son soru. Of. Hemen geliyoruz. Bu konu bitti. Unutmayın. Son soru arkadaşlar. Bakın şuraya dikkat edin. Elinde bir tane artı Q var. Tam merkezde de artı Q var. Bu yükler birbirlerine enerji oluşturacaklar. Ama dikkat et. Yol düz bir yoldan hareket ederken L ve M'den bir çember üzerinde hareket ediyor. Aşağıya doğru iniyor. Tekrar bir çember, tekrar uzaklaşıyor. Şimdi bak soru şu. Bu hareketi yaparken bu artı Q'nun hareketinden dolayı elektriksel kuvvete karşı yapılan iş. Kardeş, elektriksel kuvvete karşı iş diyorsa potansiyel enerji sıfırdan büyük olmak zorunda değil mi? O zaman potansiyelin büyük olabilecek değeri bulman lazım. Bir düşün bakalım. Her ikisi de pozitif. Hiçbir sıkıntı yok. Ben olsam ortadakine eksi derdim. Daha da işler karışırdı. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Şunu diyoruz. Yani bir cismin K, Q bölü aradaki uzaklık. Dikkat edin, enerjiyi vermeyecek mi? Uzaklık arttıkça pozitif olduğu için bu değer azalmayacak mı? Azalacak. O zaman uzaklık azaldıkça değerin ne olması lazım? Artması. Amaç potansiyeli arttırmak değil mi? O zaman ne yapman lazım? Paydayı küçültmen gerekiyor ki değer büyüsün. Paydanın küçülebilmesi için senin artı Q'ya yaklaşman gerekiyor. O zaman K'dan L'ye geçerken bakın K'dayken aradaki uzaklık 3R, L'ye geldiğin zaman aradaki uzaklık 2R. Demek ki K'dan L'ye gelirken artı yüklü bir işlem yapmışsın. Yani elektriksel kuvvete karşı iş yapıyorsun. K ve L'yi alabilirim, K ve L'yi alabilirim, K ve L'yi alabilirim. Çat çat. Bitti mi? Bitti. Peki geliyorum. L ve M. Hiçbir cacık olmaz. Neden? Aradaki uzaklık hiç değişmiyor ki. L ile O arasına bak. 2R, M ile N arasında değil tabii ki. O'ya kadar olan yer 2R. Yani potansiyel değişmediği için L ve M arasında bir cacık olmaz. Anlaşıldı mı?
Peki M'den N'ye? Bakın yine yaklaşıyorsunuz. Yine artı mı? Evet artı. Yine elektriksel kuvvete karşı iş yapmışsın. Yine buradan bir cacık gelmez. Yarıçapı aynı. N ile O arası, O ile P arasının yarıçapı aynı, değişmiyor. Buradan herhangi bir potansiyel değişimi yok. Sıfır. Peki uzaklaştığın anda artık paydan büyümüyor mu? Büyüyor. Payda büyüdüğü için arkadaşlar PR arasında da negatif yönde iş yapmıştır. Bunu unutma. O zaman cevap ne? K, L, M, N. Yani ne arkadaşım? Denizli. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. 24 dakika bitti. Elektriksel potansiyel iş, elektriksel potansiyel fark ve enerji. Elektriksel alan ve elektriksel kuvvet. Bu 4 tane kavramı lütfen iyi öğrenin. Son sizin için çok uzatmayacağım. Bu videolardan elektriksel alan 1-2, elektriksel potansiyel 1-2 diye kaydetmeyi düşünüyorum. Şuraya lütfen dikkat edin. İlk öğrendiğiniz kuvvet K, Q1, Q2 aradaki uzaklığın karesi. Daha sonra bunlardan birine artı 1 dedik. Elektrik alan oluştu. K, Q bölü D kare dedik. Bunlar vektörel niceliklerdir. Yönle belirlenir ve yükler mutlak değer içerisinde alınır. Daha sonra elektriksel potansiyel enerjiden bahsettik. K, Q1, Q2 bölü D dedik. Bunlardan birine artı 1 deyip K, Q bölü D dedik arkadaşlar. Bakın burada D kare M kare yok. Lütfen dikkat edin. Çünkü bunlar nedir? Skaler nicelik. Çünkü bunlar nedir? Vektörel nicelikler. Çok seviyoruz sizi. Her şey sizin için gençler. Lütfen ve lütfen elinizden geldiği kadar dışarıyla temas etmemeye çalışın. Ben bundan sonra paralel levhaları da yükleyeceğim. Paralel levhaları işlemediğim sınıflar dinleyebilirler ya da kendi hocalarından dinlemiş olabilirler, fark etmez ama tekrar her zaman iyidir. İşinize yarar. Çok seviyoruz sizi. Lütfen çalışın. Biz emek veriyoruz. Ne olur siz de emek verin. Evet, evde oturmak çok sıkıcı. Farkındayım. Yani biz bile gerçekten inanılmaz sıkılıyoruz. Ama dediğimiz gibi buradan en azından yüz yüze olmasa da, yani geri dönüt olmasa da en azından gruplarımız var. Oradan soru çözümüyle katılabiliriz. Sizden istediğimiz sadece ve sadece çalışmanız. Yarının ne getireceği belli değil. O yüzden yarını düşünerek asla ilerleyemezsiniz. Çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.